Evet arkadaşlar, demokrasi kavramı bu ünitenin son başlığı. Şimdi demokrasi tanımından başlarsak kısaca, demokrasi bir yerde daha karşımıza çıkacak arkadaşlar. 82 Anayasası'na girdiğimizde anayasanın ikinci maddesinde demokratik devlet kavramı var. Orada da bahsedeceğiz. Ama orada bahsetmeyeceklerimi burada anlatacağım, ana teoriyi. Anayasamızla ilgili bölümü orada anlatacağım. Şimdi demokrasi kavramı tanımı üzerinden gidersek zaten demokratos Latince kökenli halkın yönetimi anlamına gelen, halk iktidarı anlamına gelen bir kavramdan bahsediyoruz. Burada öncelikle şunu söyleyeyim size, demokrasinin arkadaşlar 3 tane temel unsuru vardır. Bunu unutmayın. İleride yine karşımıza çıkacak bu. Siyasi partiler, seçim ve çoğulculuk kavramları demokrasinin 3 temel kavramıdır. Yani siyasi partilerle, seçimlerle ve çok seslilik, çoğulculukla ilgili kurulabilecek her cümle bizi demokrasiye götürür. Nasıl yani derseniz, bakın demokrasinin özellikleri diye sayıyoruz burada. Etkin siyasal makamların seçimle iş başına gelmesi, düzenli aralıklarla seçimlerin tekrarlanması, seçimlerin serbest olması, birden çok parti olması, muhalefetin iktidar olma şansı, temel hak ve hürriyet, temel kamu haklarının tanınmış ve güvence altına alınmış olması gibi. Yani çok seslilik seçim ve partilerle ilgilidir ve üç temel unsura bağlanır diyebiliriz. Eğer biri size en temel unsurunu sorarsa demokrasinin arkadaşlar, buraya bir tane yıldız atabilirsiniz. Siyasi partilerdir. Bak üç tane temel unsuru var diyorum. Parti, seçim, çoğulculuk. En temel unsuru hangisi dersek cevap siyasi partiler olur. Çünkü çok partili bir hayat demokrasinin çıkış noktasıdır diyebiliriz. Çoğulculukta haliyle çok seslilik, yani demokrasi de olsa sonuçta en çok oyu alan iktidara gelecek ama iktidara geleni değil, muhalefeti, azınlıkta kalanı da koruyan mekanizmaların olması sistemin çoğulcu olduğu anlamına gelir. Bizim tabii bazı anayasalarımız çoğulcu, bazıları çoğunlukçu, yani muhalefete şans tanıyan ya da tanımayan diye ayrılır ama olması gereken çoğulculuktur. Yani en çok oyu alan elbette iktidar olur ama mekanizma azınlıkta kalanı da korumalıdır. Demokratik mekanizma, çünkü muhalefetin iktidar olma şansının varlığı olmalıdır diyebiliriz. Bu bizim başlangıç hikayemiz. Burada bizim genel literatürde inceleyeceğimiz şey demokrasi türleri olacak arkadaşlar. Partileri anayasada inceleyeceğiz. Seçimleri, seçim sistemlerini falan anayasada inceleyeceğiz. Burada demokrasi türlerini inceleyeceğiz. Demokrasi türleri arkadaşlar dörde ayrılıyor gördüğünüz üzere.
Doğrudan, yarı doğrudan, temsili ve yarı temsili olmak üzere. Şimdi hikayede zaten şöyle bir durum var arkadaşlar. Meclis mi halk mı hikayesidir. Demokrasinin türleri şuna göre şekilleniyor arkadaşlar. Halk mı daha çok etkin, meclis mi etkin, her ikisi mi etkin, sadece meclis mi, sadece halk mı etkin gibi. Bunu bir diyagram gibi düşünürseniz arkadaşlar, bu tarafa doğru gittikçe halkın etkinliği artıyor. Bu tarafa doğru gittikçe meclisin etkinliği artıyor. Bu ne demek o zaman? Demokrasilerde ya doğrudan halk, ya halk meclis karışımı ya da halkın seçtiği tamamen temsilciler diyebiliriz hikayede. Burada aslında şunların ikisini yer değiştirebiliriz. Tam doğru bir diyagram olabilmesi için yarı temsiliyle temsilinin yerini. Çünkü meclisin en etkin olduğu yer temsili demokrasidir. Halkın en etkin olduğu yerde doğrudan demokrasidir diyebiliriz. Şimdi iki ucu incelersek burada doğrudan demokrasiden başlarsak arkadaşlar, doğrudan demokraside tanım mantığında ben şunu soruyorum. Sistemde kanunu teklif eden, kanunu yapan kim sorusunu sorduğumda, eğer kanunu yapan da kabul eden de halk cevabını alıyorsam doğrudan demokrasiden bahsetmiş oluyorum. <clears throat> Eğer kanunu yapan da kabul eden de meclis diyorsam temsili demokrasi cevabını almış oluyorum. Bir kere ikisini başta ayıralım net olarak. Yani şimdi bizim işimiz biraz burada yarı temsili, yarı doğrudan demokrasiyle dönecek. O yüzden en ucu, iki ucu, yani doğrudan demokraside kanunu teklif eden de yapan da halktır. Bu yüzden buna doğrudan demokrasi denir. Yani doğrudan seçmenlerin karar aldığı bir mekanizma ve meclis yoktur. Temsili demokraside de seçmenin tek işi meclisi seçmektir. Onun dışında kanunu yapan da kabul eden de tamamen meclistir. Halkın oradaki tek etkinliği meclisi seçmektir, milletvekillerini seçmektir. Şimdi doğrudan demokrasi tabii ki arkadaşlar günümüzde pek mümkün olmayan bir anlayış. Çünkü ne diyorum ben? Meclis yok. Seçmenler doğrudan karar mekanizması oluyor diyorum, değil mi? Şimdi bunu biraz inceleyelim. Doğrudan demokraside halkın egemenliği doğrudan ve bizzat kullandığı demokrasi türüdür. Devlet için gereken tüm kararlar aracısız olarak bizzat seçmenler tarafından alınır. Yani meclis yoktur. Bu yüzden seçmenlerin vekil seçmesine de gerek olmuyor. Ama tabii ki bu nasıl mümkün? Bu antik Yunan'da karşımıza çıkıyor genel olarak. Yani nüfusun az olduğu dönemlere, seçmenin az olduğu dönemlere tekabül eden bir anlayıştır. Seçmenin konsüllerde toplanıp yılın belli dönemlerinde karar alması diyebiliriz. Günümüzde sınırlı da olsa örnekleyebiliriz. Bakın doğrudan demokrasinin günümüzde örnekleyeceksek Sadece İsviçre'nin bazı kantonları yani eyaletlerinde görülür. Yanlış hatırlamıyorsam İsviçre'nin iki tane eyaletinde, kantonunda görülüyor. O da kalabalık olmayan, biri dağ kantonu, biri de yarım kanton, yani nüfusu az olan kantonlar bunlar. Dolayısıyla oradaki seçmenin yılın belli dönemlerinde toplayıp seçmenle karar alınıyor. Bu kadar. Dolayısıyla meclisin seçilmesine ya da vekilin seçilmesine gerek yok. Türkiye'de buna benzetebileceğimiz tek bir sistem var. Bunun yanı sıra dediği bölüm. Türkiye'de köy yapısını buna benzetebiliriz. Köyün bir organı olarak köy derneği vardır. Köyün üç organı var arkadaşlar 1924'te çıkan köy kanununda. Muhtar, ihtiyar heyeti ve köy derneği. Köy derneği köydeki bütün seçmenlerden oluşur. Ve diyor ki köy derneği köydeki bütün seçmenlerden oluşur. Muhtarı ve ihtiyar heyetinin doğal üyeleri dışındaki üyelerini seçer ve köy derneği köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale getirir. Yani bir karar mekanizması olarak seçmeni hem köyün bir organı olarak hem de bir karar mekanizması olarak koymuştur. Bu nasıl mümkün olmuştur? Günümüzde fiilen bu böyle işlemese de nasıl böyle mümkün olmuştur diyebiliriz. Köyün nüfusu tanımlanıyor arkadaşlar köy kanununda. Nüfusu 152 bin arası yerleşimlere köy denir diyor. Dolayısıyla bu seçmeni bir yerde toplama şansın oluyor. Ama bu verdiğim sınırlı, kısıtlı örnekler dışında doğrudan demokrasi, nüfus, seçmen sayısının artması sebebiyle günümüzde çok uygulanabilir bir model değildir. Bu yüzden oradan bu uygulanabilir olmadığı için doğrudan demokrasi modelinden yarı doğrudan demokrasi modeli türetilmiştir diyebiliriz. Ne fark var? Nüfus kalabalık olduğu için ben demokrasi, yani halkı etkin olarak ortaya koymak istiyorum. Ama seçmen olarak onları toplayıp sürekli karar alma şansım yok. Ne yapıyorum? Meclis oluşturuyorum ve halkla meclisi etkin kılacak bazı araçlar, birbiriyle iletişim halinde kılacak bazı araçlar ortaya koyuyorum. Okuyalım bir yarı doğrudan demokrasi ne diyor bakın. Doğrudan demokrasiden farkı. Egemenliğin kullanılmasının halk ile temsilciler arasında paylaştırıldığı demokrasi türüdür. Yani bir karar alınırken halkın meclisle birlikte etkin olduğu süreçtir diyebiliriz. İsviçre'nin diğer kantonlarında uygulanan anlayış budur ve İtalya'da da örnekleri vardır. Ama yine tabii günümüzde sınırlı rastladığımız şeyler. Halkın karar mekanizmasına katılmasını sağlayan üç tane temel araç vardır. Burada karşımıza çıkabilecek.
Ha evet, fark ettim. Vallahi işte bu biraz bizim Ardahan güncesi. <laughs> Maalesef. Şimdi tüm imkanları seferber ediyoruz. Yani yarı doğrudan demokrasi meclis artı halk diyoruz. Ama tabii burada ana sorunuz şu arkadaşlar. Halkın doğrudan karar verebilmesini ya da meclis kararlarını değiştirmesini sağlayan bir takım araçlar vardır. Burada da önemli soru alanda çıkmasa bile kamu yönetiminde, kaymakamlık, hakimlik sınavlarında karşımıza çıkan yarı doğrudan demokrasinin araçları üzerinden bir tanım yapılıyor ya da araçları tanımlanabiliyor ya da bu araçlar hangi demokrasi türüne ait denilebiliyor. Ya da bizim ülkemizde bu araçlar var mı sorusu sorulabiliyor. Şimdi burada ne dedik biz arkadaşlar? Dedik ki halk da sistemde karar alabiliyor. Şimdi burada o zaman bir kere birinci araç zorunlu referandum. Ne demek zorunlu referandum? Kabul edilen ya da edilecek olan anayasa değişikliği, kanun ya da milletler arası antlaşmaların halkın onayına sunulmasıdır ve referandum yürürlük şartıdır, yani bağlayıcıdır. Yani bu ne demek? Biz burada örneğimizi İsviçre ve İtalya'dan aldık sınırlı da olsa, değil mi? İsviçre ve İtalya'daki uygulama nedir? İsviçre'de meclis bir anayasa değişikliği kabul ettiğinde ya da bir kanun kabul ettiğinde ya da bir milletler arası antlaşma kabul ettiğinde bunları halk oyuna sunmadan yürürlüğe koyamaz ve halk oylamasından çıkan sonuç bağlayıcıdır diyebiliriz. Burada şöyle bir soru sorulduğunda zorunlu referandum, yarı doğrudan demokraside kullanılan araçlardan biri olan zorunlu referandum Türkiye Cumhuriyeti'nde var mıdır dersek cevap hayır olacak. Neden? Çünkü bizde sınırlı olarak sadece anayasa değişikliğinde halk oylaması karşımıza çıkabiliyor. O da meclis 400'ü bulursa halk oylamasına da gerek kalmıyor. Kanunda zaten halk oylaması yok. Milletler arası antlaşmada zaten halk oylaması yok. Sadece 400'ün altında kalırsa halk oylamasına gitme olasılığı var anayasa değişikliğinde. Evet ama sınırlı. Yani vardır demek aynısı, bunun aynısı vardır anlamına gelir. Öyle bir cümle kurabilir miyiz? Kuramayız. Bir kamu yönetimi sınavında da kurdurtmadı bu cümleyi zaten. O yüzden dikkat çekmeye çalışıyorum. Yani şunu diyebilirim bakın. Ayşegül Benim söylediğimi karşılıyor zaten. Şunu diyebilirim arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde anayasa değişikliklerinin halk oylamasına sunulma süreci hangi demokrasi türüne benzer dersem halk oylamasının sonucu bağlayıcı oluyor değil mi? 400'ün altında mecburen halk oylamasına gitmek zorunda oluyorsun değil mi? Hatta 400'ün üstünde istersen gidiyorsun ama sonuç bağlayıcı oluyor değil mi? Bu neye benziyor? Halkın karar almasına benziyor değil mi? Yarı doğrudan demokraside halkın karar mekanizmasına doğrudan katılabileceği araçlar vardır. Şunu diyebilirim yani, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki anayasa değişikliğindeki halk oylaması süreci yarı doğrudan demokrasiye benzer. Ama şunu diyemem. Türkiye Cumhuriyeti anayasasında yarı doğrudan demokraside olan zorunlu referandum aracı vardır dersem yanlış olur. Çünkü kanunlar bizde referanduma gidemez. Milletler arası antlaşmalar bizde referanduma gidemez diyebilir. Anlatabildim mi demek istediğimi? Buna dikkat edin. Bizdeki referandumu buna benzetiyoruz. Yarı doğrudan demokrasiye benzetiyoruz. Ama bu vardır. Zorunlu referandum bizde vardır diyemiyoruz. Buna dikkat. Devam edelim. Halk vetosu. Şimdi halk vetosu, halk girişimi diye iki tane daha araç var arkadaşlar. Halk vetosunu şöyle düşünün. Tabii şimdi dedik ki zorunlu referandumda anayasa değişikliği, kanun, milletler arası antlaşmalar halka sorulur ve çıkan sonuç bağlayıcıdır. Şimdi tabii irili ufaklı her şeyi halka sormuyorlar. Yani çok önemliler halka gitmek zorunda ama daha ufak şeyler, onun her ülkenin her kantonuna göre bir sınırı var. Daha ufak şeyler gitmeyebiliyor. Ama gitmeden yürürlüğe girenlerle ilgili de halkın elinde halk vetosu dediğimiz araç var. Yani meclis bazı ufak tefek şeyleri halk oylamasına götürmeden yürürlüğe koyma yetkisine sahip ama halka da bununla ilgili verilen yetki meclis tarafından kabul edilen bir kanuna karşı belli bir süre içerisinde seçmenlerin isteği, yani belli sayıda imza toplaması ile referanduma gidilmesi ya da belli bir sayıda imza toplayarak o kanunun yürürlüğünün durdurulması söz konusudur. Yani burada halkı ikna etmeden, bir konsensus oluşturmadan meclis karar alabilir mi? Alamaz.
Tekrarlıyorum hemen. Halkın belli sayıda imza toplayarak meclisten geçen bir yasanın yürürlüğünü engelleyebilmesidir. Çünkü ana işler zorunlu referanduma gidiyor zaten. Diğer bazı işler referanduma götürülmeden meclis yürürlüğe koyabiliyor. Ama işte onlarla ilgili de halktan ciddi bir muhalif gelirse diye halk vetosu var. Belli sayıda imza toplayarak bunu referanduma götürmek ya da bunun yürürlüğünü engellemek anlamında bir yetkisi söz konusudur. Diyorum ki yani sonuç olarak halkı ikna etmeden, halk üzerinde, seçmen üzerinde büyük bir konsensus oluşmadan bir şey yapabilir mi meclis burada? Hayır. Meclis olmadan halk, halk olmadan meclis karar alamaz. Yarı doğrudan demokrasi bu. Halk girişimi ise, şimdi buradaki hikayede <coughs> buraya kadar ne dedim ben? Meclis başlattı, halk bitirdi. Burada da halk başlatıyor, meclis bitiriyor. Yani halk girişimi, halkın belli sayıda imza toplayarak meclise tasarılı ya da tasarısız bir kanun teklifi vermesidir. Bu sefer de halk teklifi veriyor, meclis kabul ediyor. Yani burada meclisin kabul ettiğini halka soruyor, zorunlu referandum, ya da halk teklif veriyor, meclis oyluyor, halk girişimi. Ya da diğer bazı şeyleri halka rağmen yapamasın diye halk vetosu. Sonuç hep aynı yere geliyor. Halkla meclisin hemfikir olması lazım. Bu araçlar bizde var mıdır? Zorunlu referanduma tamam, net. Hani orada belki bir fluluk vardı, dikkat edin dedim ama halk girişiminin bizde olmadığı açık. Halk vetosunun bizde olmadığı açık değil mi? Yani. Teşekkür ederim. Peki. Burada olay ne yani? Yarı doğrudan demokrasinin araçları nelerdir? Bizde var mı yok mu? Bizde yok zaten bunların hiçbiri. Ama dediğim meseleyi unutmayın. Yani dediğim mesele ne? Anayasa değişikliği sürecindeki halk oylamasını biz buraya benzetebiliyoruz meselesi. Gelelim temsili demokrasiye. Burada da zaten işimiz yarı temsili demokrasiyle. Çünkü orada araçlar karşımıza çıkacak. Temsili demokraside ne dedim arkadaşlar? Mesele tamamen kimde dedik? Mesele tamamen halkın seçtiği mecliste. Yani burada temsili demokraside, ki günümüzdeki en yaygın demokrasi modeli bu. Neden bu derseniz haliyle nüfus seçmen sayısının artmasıyla beraber temsilciler aracılığıyla bir demokrasi anlayışı oluşuyor. O zaman mantık olarak baktığımızda burada hikaye ne? İşte Türkiye Cumhuriyeti.
Bizim 5 yılda bir vekile oy vermek dışında neredeyse vekil üzerinde hiçbir etkinliğimiz yok. Karar mekanizması üzerinde hiçbir etkinliğimiz yok. Temsili demokrasi budur. Yani temsili demokraside kanunu yapan da, kabul eden de, teklif eden de, onaylayan da meclistir. Yani onaylayan da dediğim süreci bitiren, kanunlaşma sürecini bitiren. Tabii Cumhurbaşkanı onayına gidiyor ayrı ama sonuçta halk yok yani bunun hiçbir yerinde. Halkın buradaki tek aracı seçim. Düzenli aralıklarla oy kullanması meselesidir diyebiliriz. Hikaye bu kadar. Günümüzde en yaygın demokrasi örneği. Şimdi burada da, şimdi biraz önce ne dedim bak, doğrudan demokrasi seçmen sayısından dolayı günümüzde imkansız olduğu için oradan yarı doğrudan demokrasi türedi dedim. Şimdi temsili demokraside de sorun şu. Ya arkadaş biz seçimden seçime oy kullanıyoruz. Ondan sonra atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Yani halkı biraz daha etkin kılmak lazım. Mantığıyla karşımıza bizim yani seçmekten daha fazla, daha etkin ya da daha fazla araçlar elinde olmalı mantığı da yarı temsili demokrasiyi oluşturuyor. Yarı doğrudandaki gibi halk karar almıyor. Halk karar mekanizmasına katılamıyor ama yarı temsili demokraside halkın elinde meclisi etkileyebilecek, vekilleri etkileyebilecek, karar almak değil de karar mekanizmasını etkileyebilecek bazı araçlar vardır diyebiliriz. O da burada da sorulabilecek soru ne? Yarı temsili demokrasinin araçları nelerdir? Tabii yine nereye bağlayacağız? Türkiye Cumhuriyeti'nde var mı yok mu meselesine getireceğiz hikayeyi. Getirelim hemen. Yarı temsili demokrasinin araçları şunlardır. 1. İstişari referandum. Ne diyor arkadaşlar? Bak yukarıda zorunlu yazdık, burada istişari yazdık. Aradaki farkın ne olduğuna dikkat edin. Anayasa değişikliği, kanun ya da milletler arası antlaşmaları. Buraya kadar aynı. Tasarılarının kabul edilmeden önce halkın görüşünün alınmasıdır. Bak. Ne demek bu? Referandumdan çıkan sonuç bağlayıcı değildir. Yani yarı temsili demokraside meclis isterse halka sorabilir, sorsa bile halktan çıkan sonuç bağlayıcı değildir. Diyeceğiniz ki hocam halk nasıl etkileyebilir? Arkadaşlar istişari referandum Fransa'da kullanılan bir şeydir mesela. Halka sorduğunda halkın %70'i 80'i hayır dese meclis etkilenmez mi bu kararı alırken?
Halk karar almış olmuyor. Çünkü sonuç bağlayıcı değil ama meclisi etkileyebilecek bir araca dönüşebiliyor. Peki bizim ülkemizde böyle bir araç var mı? Bizim ülkemizde isterse referanduma gider, sonucu da bağlayıcı değildir diyebileceğimiz bir referandumdan bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz tabii ki. Bizde bir tane referandum diyebileceğimiz şey var. O da biraz önce konuştuğumuz anayasa değişikliği. O da sonucu bağlayıcı olduğu için onu yarı doğrudana benzettim. İşte o yüzden biraz önce o cümleyi kurdum. Yani bizdeki halk oylamasını siz ikilemde kalmayın diye önceden kurdum. Yarı temsili mi acaba yarı doğrudan mı demeyin. Çünkü bizdekinin sonucu bağlayıcı olduğu için yarı doğrudana sokabiliriz bunu. Yarı temsilideki referandum istişaridir. Yani sonucu bağlayıcı olmayan bir referandumdur. Burada hiç benzemiyor Ayşegül zaten. Sonucu bağlayıcı değil. Bizde her durumda sonucu bağlayıcı. Burada o bile benzemiyor. İler tutar yanı yok. Orada hadi biraz kıyıdan köşeden oraya attık onu ama buraya kesinlikle alamayız. Yani istişari referandum bizde yok udur. Temsilcilerin azli 2. Adı üstünde olsa gerek. Yani seçtiği vekillerin belli sayıda imza toplayarak görevden almasıdır. Temsilcilerin azledilmesi dediğimiz süreç budur. Halkın belli sayıda imza toplayarak milletvekillerini görevden alma yetkisinin olmasıdır. Şimdi bak, vekilin kararını değiştiremez ama vekili görevden alabilir. Bu ne demek? Vekilin kararını etkileyebileceği anlamına gelir mi? Evet, karar almıyor ama kararı etkileyebileceği bir araç. Bizde var mı? İmza toplayarak milletvekilini görevden almamız söz konusu tabii ki değil. Güzel. Emredici vekaletin bir sonucu diye geçer literatürde. Olsa güzel olur aslında. Doğru diyorsun Uğur. Ama yok. Siyasi grev üçüncüsü. Siyasi grev. Şimdi bir kere grevden başlayalım. Grev kavramından. Şimdi yeni nesil grev kavramına biraz uzak görüyorum. Bir iki noktada sorduğum sorularda. Grev arkadaşlar anayasada var. Grev şudur. İşçinin toplu olarak iş bırakma eylemidir. Kime karşı yapıldığı önemlidir. Önce grevi tanımlıyorum. Siyasi kelimesini koyduğumda başka bir şeye dönüşecek çünkü. Grev işverene karşı, işverenin değiştirebileceği çalışma şartlarına karşı yapılan grevdir. Eğer bu grev, bu iş bırakma eylemi bir hükümet politikasını değiştirmek, etkilemek ya da eleştirmek amacıyla yapılıyorsa, yani işverenin değiştiremeyeceği şeyler. Mesela asgari ücret politikasına, emeklilik politikasına, sosyal güvenlik politikasına yönelik bir grev yapılması işverenle ilgili mi? İşverenin değiştirebileceği bir şey mi? Hayır. O zaman nereye götürüyor bizi? İşte bunun adı siyasi grevdir. Hükümet politikasına yönelik yapılan grev ya da iş bırakma eylemine siyasi grev denir. Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasi grev var mıdır? Bugün ülkemizde hukuki olarak siyasi grev yapılabilir mi? Hadi bakalım cevaplayın. Bak, grevle siyasi grevi ayırdım. Grev yapılamaz. Pardon, grev yapılabilir. Ama siyasi grev iş kanununa göre yasaktır. Güzel. Grev yapılabilir. Siyasi grev yapılamaz. Tamamdır. O zaman yine karar mekanizmasını etkileyebilecek bir şey ama bizde yok. Elhamdülillah. Gelelim buna. Bu biraz tanıdık gelecek. Dilekçe hakkı ve kamu denetçiliği kurumu dediğimiz mekanizma. 2010 Anayasa değişikliğiyle Kamu Denetçiliği Kurumu da geliyor. 2010 öncesinde sadece dilekçe hakkı vardı. 2010'da Kamu Denetçiliği Kurumu da geliyor. Her ikisi de geldi. İkisinin de mantığı benzer. Çünkü dilekçe hakkı halkın şöyle diyebiliriz. Dilek ve şikayetlerini yasama organına iletme mantığıdır. Yasama organına iletmeleri bir, bizde dilekçe komisyonu var. Burada iletilen dilek ve şikayetler dilekçe komisyonunda şekillenip bir kanuna dönüşebilir, kanun teklifine dönüşebilir meselesi. Dilekçe hakkı bu. Hatta bizim idareye yazacağımız dilek ve şikayetleri de kapsar bu dilekçe hakkı. Kamu Denetçiliği Kurumu da bunun bir kuruma bürünmüş halidir diyebiliriz. 2010'da Kamu Denetçiliği Kurumu kuruluyor. Meclis Başkanlığı'na bağlı, kamu tüzel kişiliğine haiz bir Kamu Denetçiliği Kurumu, idarenin işleyişiyle ilgili dilek ve şikayetlerin iletildiği bir yerdir. O yerde bağlayıcı bir karar alamaz ama idareye uyarı niteliğinde bazı kararlar alabilir. Bu da yine yöneticileri etkileyebilir ama halk karar alıyor diyemeyiz. Daha yumuşak araçlar var yani yarı temsilide. Ama ne diyeceğiz burada? Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ikisi de vardır. İkisini birbirinden ayırarak konuşuyorum. Dilekçe hakkı 82 Anayasası'nın başından beri vardır. Kamu Denetçiliği Kurumu 2010'da eklenmiştir. İkisi de benzer amaca hizmet eder. Ve bizde vardır. Son olarak da parlamentonun feshi veya temsil seçimlerin yenilenmesi dediğimiz durumdur. Halk tarafından seçilen devlet başkanının meclisi feshetmesi ya da meclis seçimlerini yenilemesidir diyebiliriz.
Feshetme ile seçimleri yenileme arasındaki farkı duydunuz mu hiç bilmiyorum ama meclisin feshedilmesi demek Cumhurbaşkanı karar aldığı an meclisin görevinin son bulması, sona ermesi demektir. Seçimlerin yenilenmesi demekse yeni meclis gelene kadar o meclisin görevinin devam etmesidir. Yani Osmanlı'da mesela 1876 Kanuni Esasi'de ikinci halinde de son halinde de ilk halinde de vardır padişahın meclisi feshetme yetkisi. Feshetme diye geçmesinin nedeni nedir? Padişah meclisi feshediyorum dediği an o meclisin görevleri, görev ve yetkisi sona eriyor. Ama bugün Cumhurbaşkanı seçimleri yeniliyorum dediği an o meclisin görevi sona ermez. Hatta kendi seçimini de yenilemiş olur. Yeni meclis gelene kadar o meclis görevine devam eder. O yüzden bizde meclisin feshedilmesi diye bir şey yoktur belki ama meclis seçimlerinin yenilenmesi dediğimiz mesele halkın seçtiği Cumhurbaşkanı tarafından vardır diyebiliriz hikayede. Durum bu. Yani sonuç ne arkadaşlar? Doğrudan demokrasinin tanımı basit. Temsili demokrasinin tanımı basit. Bizim burada yapacağımız olay ne? Yarı doğrudan demokrasinin araçları nelerdir? Zorunlu referandum, halk vetosu, halk girişimi. Bizde var mı? Yok. Sadece bizdeki halk oylamasını yarı doğrudan demokrasiye benzetebiliriz dedik. Neden? Sonucu bağlayıcı olduğu için. Yarı temsilide de daha yumuşak araçlar var. Karar almaktan ziyade etkilemek. Onlar da bunlar. Bizde var mı? Bizde ilk üçü yok ama son iki, dilekçe hakkı, kamu denetçiliği kurumu, seçimlerin yenilenmesi gibi mekanizmalar vardır. O zaman şöyle bağlayabiliriz Türkiye'deki durumu. Bakın dikkat edin. Bağlantı kuralıma dikkat edin arkadaşlar. Son cümle söylemek istediğim o. Türkiye'de temsili demokrasi anlayışı vardır. Kesinlikle hani yarı doğrudan ya da yarı temsili demeyin. Temsili demokrasi anlayışı vardır. Ancak o halk oylamasını yarı doğrudana benzetiyoruz. Bir de o son söylediğimiz üçlüyü, dilekçe hakkı, kamu denetçiliği, seçimlerin yenilenmesini de onları da yarı temsiliden aldığımız araçlar diyoruz. Olay budur diyebilirim.